Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Kasım'ın otuzu iki bin yirmi dört arkadaşlar. Nedir haliniz, çıksın falınız, bakalım neler var. Hayatınızdan Allah'ın izniyle. Bizimki de bir söylenişidir. Yani böyle bir tesellidir. Başka bir şey değil. Bakalım Allah'ın yazdıkları başka kimse yani müdahale ne edebilir, ne engel olabilir. Rabbim ne istersen on olacak. Yani biz de söylüyoruz. Neden demişler? Falsız kalma, fala inanma arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Ve şimdi bu geneldir. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir sert kahve içtim ki inan ki böyle beynim duruyor sizin için. Niyetlenmişim, ne zaman izlersen o günün, o tarihin e, zamanı olsun. Yani aynı enerjiyi hissedin her zaman. Arkadaşlar bir kapıda iki nasibin var. Bir gelin oturmuş sanki kuafördedir. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. İki kapın açıktır. Yüz yüze görüşmeniz var. Çok güzel bir fincan, çok değişik. Baksana içinden neler çıkmış neler. Ve buradan da uçak seferiniz var. Yılbaşı bir tatile gidiyorsunuz, bir izne gidiyorsunuz, bir yere gideceksiniz Allah'ın izniyle. Gidiyorsunuz, yoldasınız, gidersiniz yani. E, yılbaşı yolda olacaksınız. Yani oradan artık nereye istiyorsunuz? İki kişilik. Bir bayan, bir erkek eşi olabilir, arkadaş olabilir, sevgili olabilir. Uzun bir yolculuktur. Buradan iki yol ayrımınız da var. Başınızda her zaman sanki bir bulutlar olmuş. Bu bulutlar her nereye gidersen gitsin sizinle geliyor. Biri vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. Orta yaşlı bir kişidir. Yüz yüze iki kişi oturup görüşüyor. Buradan gözyaşınız akmış. Bir balık var hayatınıza, evinize mutluluk getirip bolluk berekete geçeceksin. Yolun sonuna gidiyorsun. Y harfi bir kişi sizi düşünüyor. Birbirinize sıkı sıkı sarılmışsınız ve çantan kolundan beyaz elbise giymişsin. Bir yola gitmek istiyorsun. Arkanda kapalı, önünde şimdi evinden duracaksın. Şimdi yol yok.
İki yerden de sanki diyorsun ha ben gidiyorum ama yolunuz şimdilikten kapalı. Ve buradan da resmen bir, be- bir bebek arabası bir bayanın elinden, tavşan da önünde. Yani bu bayana bir bebek haberi gelebilir. Gelecekte içinizden çok sıkıntı olmuş, çok kendini üzmüşsün, çok kendini sıkıntı yapmışsın canım. Güzel müjdeli haberler size gelebilir. Hayatınızdan da neler oluyor düşünüyorsun. Ve küçük bir pencerem var. Bir telefon da engellidir. Engeli kaldıracak. Ve iki dağ önünüzdedir. Aklındaki kişi sizi seviyor. Ve adım da sizden bekliyor. Bu erkek siz önce adım atmalısınız öyle düşünüyor. Ama aranızda bir engel var. Buradan bir kurbanlık vereceksiniz. Dileğiniz olacak. dört beş kişi sanki böyle e, misafir size gelecek. E, iki tane dana var. Sözünü dinlemeyen kişilerdir. Affedersiniz. Özür diliyorum sizden. Yakın arkadaş çevresine çok takılıyor ve fazla üçüncü bir kişi ve bir de aklını çelen biri var. Sürekli bu aklını bulandırıyor. Size uzaklaşmasına sebep olmuş. Aklındaki kişi sanki sizden adım beklemek ama siz beklersin, o size adım atacak, o size söyleyecek. Bekle bir bir çimki hayat biliyorsun, hayat kırığına uğramışsın. Biri sizi orta yolda bırakmış ve sanki yarı yamalıksınız. İki kişi bir boşanma var bu mahkemede değil, üç tane mahkeme olacak. Erkek sanki kabul etmiyor, bırakmıyor gibi görünüyor. Sizin hisleriniz çok böyle kuvvetli ama aniden bir şey bekliyorsun ama bu bekleyişin bir pişmanlık var sizden. Biri size, biri gelecek. Bir de pişmanlık duyan bir erkek var. Doğru şey neyse biraz bekle, biraz izle, neler olacak bileceksin gibi. Ve bu kişi tıpış tıpış size gelecek gibi. Ve bir kişi de çok çapkındır. Bu çapkınlık gene devam ediyor sanki. Kollarını açmış. Bir de bir kişi bayandır. Kısa boylu sizi izliyor, sizi düşünüyor, sizi seviyor ve sizi çok seviyor. Ve gerçek gibi bir, bir de Bir de burada sanki yemeğe gidiyorsun, biri de kızıyorsun sanki diyorsun gibi bir karşılıklı konuşacaksın gibi. Karşılıklı oluyorsun ve konuşuyorsun ve gerçekten sanki çok inanmışsın ama bu inanç yalan konuşmuşlar. Gerçekten yalanlar var, dolanlar var, yalan konuşan kişiler var, çok yalan söylemişler var gibi. Ve bazı kişiler kötü insanlar olabilir, yalancı olabilir. Sizi bir kişi kırmışsın, üzmüşsün. Yani biri yalan söylemiş, ona inanmışsın gibi. Yani bunun için. Ve bunun içinde yani yanlış bir şey inanmış gibi. Bunu inandığı gibi. Biliyorsun bunun için insan kulağından doymazsan inanmaz. Her zaman böyle bir dinleyin ona göre. Kulağından duyun. Kulağından duyun yeni. Biliyorsun. Buradan dualardan başka bir şey yok. Sevgisi var bu kişi kimse gelecek. Ve gelecek bu size geri dönecek ve geri gelecek. Kimi bekliyorsan kimle aranızda bozuksa bu kişi gelecek. Yani bu neyse gibi bekliyorsun Allah'ın izniyle çok güzel mutlu haber alırsın canım. Ve iki kişi karşılıklı oturup görüşeceksin gibi kısmı kısmetinden birisi bekliyorsun olacak Allah'ın izniyle beklendiğin kişi olacak gibi biliyorsun bu gelecek gibi. Ve e, bir yolun var kara kara düşünüyorsun bir yere gideceksin yolun açıktır ve güzel bir mutluluk yaşayacaksın. Ve bir de bir bir kişi sanki böyle bir e, bir kişi kaçıyor arkasına düşüyorsun. Neyse.
Çok sizi seven bir kalp var. Çok bulması zordur. Sizi seviyor, sizi düşünüyor ve gerçek ve bir gözyaşınız var. Mutluluk gözyaşı. Bazı mutlu da olmuşsun, ağlıyorsun artık hangisidir? Bir mutluluktan böyle bir gözyaşın akmış ve güzel müjdeli haberiniz var. Ee, buradan e, ayrı ayrı dört, sanki dört yerde e, göz aydınlığınız gelecek size, yani güzel haber. Bir de içinizde böyle e, sanki böyle içiniz kabarmış gibi görünüyor. Yani biraz zorluk geçiriyorsun ama bir müjde alıyorsun. Bu müjdeli haber sizi de mutlu edecek Allah'ın izniyle ve rahatlama da olur siz gibi. Çok güzel bir işiniz var canım. Güzel bir işiniz. Bir de biri iş arıyor, işe gireceksin gibi ve rahatlama gibi. Bir de biri sanki böyle her şeyi söylüyor da boş boş konuşuyor. Böyle bir boşuna konuşuyor. İki kişi birbirinden küsmüşler ama bu sanki artık birlikte bir de beklendi. İki kişi konuşacaksınız, barışacaksın. Bir de bir kişiyle çok olumlu gelişmeler ve daha sevdiğin kişi anlayacaksın. Daha birbirinizi anlayacaksın. Gerçek daha rahatlama da oluyor. Allah'ın izniyle. <clears throat> Ve biraz da sanki aklında, hayalinde sen varsın. Aklındaki kişi biraz pişmandır. Her şeyi geride bırakmış. Aklı karışık, hayata karşı zayıflık var. Her şeyi sanki elini çekmiş gibi bununla birlikte sizin için ileri dönük devam ediyor. Sizi düşünüyor ama hala bir hareketsiz ve tepkisiz kalmış. Ama bunu da yapmaktan haklı sebepleri var. Çünkü bazı yediremediğin şeyler var. Yani sanki suçudur. Size karşı çok böyle zayıftır. Ama çok da birlikleriniz yaşadığın bu üzüntü, bu sıkıntı yaptın böyle bir inat, bir ketumluk gibi böyle. Bu aklındaki kişi gurur meselesine getirmiş ve kendini de haklı gösteriyor gibi. Ve ikiniz de yıpranmışsınız ama hala birbirinizi çok seviyorsunuz gibi. Bir de daha yavaş yavaş birbirini affedeceksin ve e, birlikte gene barışırsınız. Gene emeğiniz de karşılığını alacaksın gibi. Hata da yapsa gene onu affedersin yani. Doğrusu affediyorsun da canım. Bu affetme de sizi rahatlatıyor. Ee, buradan gördüğüm kadar sanki bir şey önünüzde serilmiş gibi görünüyor. Canım biriler çok ahanas almış bir bayanın ve iftira uğramışsın, üzüntü çekmişsin, dert çekmişsin. Bunun için böyle bayağı iftiraya uğradığın gibi görünüyor. Ve bunun için ahın tutmuş gibi bir sıkıntılar olmuş. Bunlar da bir önünüze gelmiş. Yani artık bir bedel ödüyorsunuz doğrusu. Çünkü bir de e, çocuklarımız, kardeşimiz hastalıklan hangi bir şeyle ille bir bedel ödüyoruz. Hayatınızda rengarenk bir dönem, mutluluk bir dönem, güzel gelecek. Artık bunun kavuşacaksın, hayatınızı göreceksin, mutluluklu da göreceksin. Çok güzel daha kafanız doludur, dolu ve artık sen iklimlerde kalmışsın, bir yerdesin. Buradan bir netin olabilir. Canım ya bu ilişkiyi devam edeceksin ya bu ilişkiyi bitireceksin. Çünkü e, biraz böyle dengesizlik bir ilişki var. Ya onu kabul edeceksin suçu ile ya da tamamıyla bitireceksin. Ama hangisidir? Çünkü hata hata üstüne hata yapmış gibi görünüyor. Onun için yani bunu da düşünüyorsun. E, haklısın sen de doğrusu. Çünkü Çok böyle hatalar olmuş, çok hatalar görünüyor, çok hatalar oluşmuş onun için. Yani bu haktır. Bir de çok bir erkektir sizi gözlemiş, sizi düşünüyor, sizi seviyor. Acaba e, barışırsınız, barışmayacaksın. Böyle bir düşünüyorsun. Çok özleminiz var, pişmanlığınız var ve onun için çok pişmansınız. Özür dileyeceksin ve artık engelini kaldıracak, kaldırmayacak belli değil. Bir ilişkiniz yıpranmış gibi görünüyor ve çevre, aile biraz sıkıntı var. Engelinizi her an kaldırabilir. Kaldırsan da biraz adımı sizden bekliyor. Sanki bir taviz vermiyor hala. Bu kişi biraz böyle biraz kendini düşünüyor. Çok da yoruldum sanki neden gibi. Ve buradan da artık diyorsun ki ve buradan bu adım adım size geliyor. Birli vade bir ay, bir gün, bir e, saat, yani bir ay, bir hafta size adımlar atacak ya da ayın biri hangi bir kazanç elde ediyorsun gibi ve bu da mutluluk size verecek gibi. Güzel bir telefon haberiniz var, beklendir haberde gibi. Bu telefonda seni mutlu edecek gibi. Biri de çok böyle değerli biri de sanki bir işe gidiyor, işini yapıyor ve çalışıyor. Çok da iyi ruhludur. Bir çalışıp çabalıyor gibi ve ama her şey kendini sanki kurban etmiş böyle bir ailene gibi, biliyorsun gibi. Bir yolculuk yapıyorsun canım gibi, biliyorsun. Bir yola gidersin canım. Bir de sizi biri bekliyor gibi bekliyor. O kişi bir farkındadır senin gidişin buradan. Bir bakalım.
Haber var, aydınlık var, iki yolunuz var. Üç dört kişi konuşma var. Bir sıkıntı yapmışsın kendine, biliyorsun gibi. Ve güzel haberler alıyorsun. Ve Allah'ın izniyle mutluluk, bereket hayatınıza geçecek. Buradan kendini yalnız hissediyorsun. Halbuki bir dağ gibi bir kişi arkandan hem destek verecek, hem yardım edecek, hem ayakta sizi tutacak. Ee, biraz göz nazar var, biraz karmaşık bir durumdasın, biraz karmalar da var. Arkadaşlar, e, biraz da sanki kendine her şey böyle sıkıntı etme. Artık rahat olmaya çalış. Daha mutlu olmaya çalış. Arkadaşlar, çünkü böyle olursa gittikçe psikolojin bozulacak. Gittikçe içine kapanacaksın. Gittikçe kimsenin yanında kalmayacaksın. Gittikçe yalnızlığa sanki kendini kilitleyeceksin. Yalnızlığa, yalnızlık olmaz. Bu böyle yalnızlık insanı bütün gece sabaha kadar düşün taşın. Çünkü aklından geçiyor. Bütün doğduğundan beri aklını artık beş yaşında yedi yaşında ne aklındadır. Hepsi gözünün önüne geliyor film gibi. E bunu düşünüyorsun çünkü o kadar sıkıntı yapmışsın. Böyle kötü düşüncelere giriyorsun. Bunun için yapmayın canım. Çünkü güzel mutluluklar var önünüzde. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım izlersiniz. Ayımızın son günüdür biliyorsunuz. Son gündür yani Kasım'ın otuzu iki bin yirmi dört son günümüz hayırlı olsun. Umarım. Kendinize iyi bakın.